Bizim futbol okulu olarak başladı. yedi yıl oldu futbol okulu açalı. dört ay önce falan da bunu kulübe çevirdik. Futbol kulübüne döndük. Çamlık Futbol Kulübü adında. İlk U on bir Ligi ile de e, deniz içindeki müsabakalarla resmi liglere başladık. Çalışmalarımız devam ediyor. Biz yaz okulu olarak değil, kendimizi de yaz okulu olarak tanıtmıyoruz. Yaz okulu için gelen sporcuları da almıyoruz zaten. Hangi yaş grubundan olursa olsun. Biz futbol okuluyuz. Ee, iyi sporcular yetiştirmeyi, ahlaklı, kişilikli, e, iyi futbol oynamayı becerebilen sporcular yetiştirirken aynı zamanda da sporun önemini, dostluğun önemini, spordaki dostluğun, centilmenliğin önemini kazandırmaya çalışıyoruz. Faaliyetlerimiz bu ölçüde devam ediyor.
Ee, kulübünüz şu an kaç yıllık ve şu an kaç oyuncunuz var? Onlar hakkında bilgi verir misiniz bizlere?
Ee, kulübümüzde lisanslı yirmi beşe yakın sporcumuz var. Ee, futbol okulu olarak iki bin yedide başladık. Ee, ama kulüp olarak çok taze bir kulübüz çünkü isim değiştirip kulübe döndük. Ee, kendi bünyemizde de tabii çok e, yeterli sayıda öğrencimiz var. Futbol okulu olarak devam eden. Biz çocuklarımızı yaş gruplarına göre birkaç tane gruba ayırıyoruz. Yeni başlayanlar, yeni öğrenenler, yetenekli olanlar, biraz daha elit olanlar, geçmişi olan çocuklarımız. Deniz içinde çok kalmıyoruz çocuklarımıza, özellikle yarışmacı gruplarımıza iki bin dörtten iki bin altıya kadar olan grubumuzla. Turnuvalara katılıyoruz, il dışında turnuvalara gidiyoruz, İzmir'e gidiyoruz, sürekli Altınordu'nun turnuvalarına katılıyoruz. Ee, Antalya'da katılı-, katılacağız, Kütahya'da var turnuvalar. İl dışında çocuklarımızın deplasmanı da şimdiden öğrenmeleri için çok etkili oluyor bize bu tür aktiviteler. Ee, skor olarak da iyi sonuçlar alıyor çocuklarımız. Ee, hatta en son bir buçuk ay önce falan Altınordu'da bir turnuva oldu, geniş kapsamlı. Altınordu'nun da katıldı iki bin beş iki bin altılarda. Orada şampiyon oldu takımımız. Tabii o da bize ayrı bir güven verdi. Aynı şekilde yine dışarıdaki turnuvalarla devam edeceğiz. Hatta önümüzdeki yaz yurt dışında bir turnuva planlıyoruz. Şu an görüşmelerimiz devam ediyor. İnşallah önümüzdeki yaz Temmuz ayının ortalarında da bir yurt dışında Almanya'da bir, bir haftalık bir turnuvaya katılacağız.
Merhaba değerli Deda Haber izleyenler. Bugün de sizlerle Çamlık Futbol Kulübü'ndeyiz. Yanımızda eee, bu kulübün oyuncularından eee, Atakan'la beraberiz. Atakan, bize kendini tanıtır mısın biraz?
Adım Atakan Demir, soyadım Demir. on yaşındayım.
Eee, kaç senedir beri eee, bu takımda oynuyorsun?
dört senedir.
Eee, hangi mevkide oynuyorsun?
Orta saha, forvet arkası.
Eee, benzemeye çalıştığın veya sevdiğin bir futbolcu var mı?
Emre Belözoğlu.
Peki, teşekkür ederiz. Kendini tanıtır mısın bize?
Adım Atakan, soyadım Demir.
Eee, kaç yaşından beri, kaç seneden beri bu takımda oynuyorsun?
dört seneden beri.
Eee, örnek aldığın bir futbolcu var mı?
Emre Belözoğlu.
Hangi mevkide oynuyorsun?
Orta saha, forvet arkası.
Batuhan, kendini tanıtır mısın?
Adım Batuhan, on yaşındayım. Soyadım Güner. Futbolu çok sevdiğimden futbola özendim.
Peki örnek aldığın bir futbolcu var mı?
Messi.
Peki Çamlık Futbol Okulu'nda, futbol kulübünde e, spor yapıyorsun. E, kulübünle ilgili katıldığın faaliyetler, turnuvalar veya başka organizasyonlar var mı?
Var.
Onlardan bahseder misin?
Altın Ordu'ya gidiyorum, Galatasaray'a gidiyorum. Orada birçok turnuvalara gidiyorum ya. Birbirinden eğlenceli, kendi takımımda da oluyor. Birbirinden eğlenceli bütün turnuvalar oluyor. Onlara katılıyorum. İşte öyle sürdürüyorum.
Peki burada mutlu musun? Arkadaşlarınla birliktesiniz, şey yapıyorsunuz. Burada e, nasıl geçiyor zaman? Antrenman sıkıntılı oluyor mu?
Çok mutlu geçiyor. Sıkıntılı olmuyor. Çok mutluyum. Her e, çıktığımda da sevinçli sevinçli. Girdiğimde de mutlu mutlu giriyorum.
Çamlık Futbol Okulu'nu, Futbol Kulübü'nü seviyorsun.
Evet. Messi var. Ronaldinho onlar.
Peki yerli futbolculardan?
Yerli. Hocam Sneijder var. Yerli yerli. Burak Yılmaz. Burak.
Muhammed Zişan, kendini tanıtır mısın?
Adım Muhammed Zişan, soyadım Turan.
Ee, ne kadar zamandır burada futbol oynuyorsun?
Beş yıldır.
Peki e, kulüp olarak katıldığınız turnuvalar var mı? Bunun hakkında bilgi verir misin?
Var. Mesela Altınordu'ya gitmiştik. Ee, İzmir'de maçlar yaptık. Şu anda resmi kulüp resmi maçlar var onlar.
Peki e, örnek aldığın futbolcu var mı?
Sosa. Or, o da orta saha.
Peki yerli oyunculardan?
Yerli Olcay. O
Hangi takımı tutuyorsun?
Beşiktaş.
Beşiktaş. Peki, teşekkür ederiz. Ali Kerem, kendini tanıtır mısın?
Adım Kerem, soyadım Tunaboylu. on bir yaşındayım.
E, ne kadar zamandan beri Çamlık Futbol Kulübü'nde oynuyorsun?
Yaklaşık dört yıldan beri buradayım.
Peki ka- kulüp olarak katıldığınız turnuvalar var mı? Bunun hakkında bilgi verir misin?
Altınordu İzmir'de bir turnuva vardı. Bir tane U on bir ligi turnuva vardı.
Peki bu turnuvalar sonuçlar hakkında bilgi verir misin? Nasıl geçti?
İzmir'deki turnuvayı kazandık. Buradaki U on biri de kazandık. İkinci oldu.
Peki örnek aldığın bir futbolcu var mı?
Yok.
Olsun Mert. Dön oyun oğlum. Bak topa bakarak. Faul. Kendi attı, kendi attı. Barajı sağlam yap. Kal orada. Kal orada kal. Kale hazır mı? Bekle düdüğü. Evet, dön yerine doğru. Efe'yle oyna hadi. Çizgi yap. Batuhan var. Batuhan'ın önüne at, Batuhan'ın önüne. Ayağa pas. Evet, sende kalsın, acele etme. Evet, kenar, kenar, kenar. Stop. Beyaz takım hemen bir kenara gel. Çabuk çabuk çabuk. Efe karşında değil. Ne var ya? Orada garanti oynayacağız, garanti. Atakan. Gol olma. Evet gel böyle. Çık çık git git git. Gelsene Arda. Atakan gitti.
Çıktı.
Ver tekrar. Arda burada kal Arda. Gitme dibine. O kadar yaklaşırsan taç yanlış olur Arda. Cemo git.
Tek tek. Aa! Tek çıkarttık tek. Aferin Mustafa. Çizgi çizgi çizgi. Sal pasını. Aferin Mevlüt. Aferin Yusuf. Kontrol. Aferin Melih. Tek kes tek bekle. Evet hadi sert. Bravo Sabri. Gel. Doruk. Mert vur kafanla götür. Mert orada durmayacaksın. Kafanla vur götür orada.